Uluslararası örgütlerin uluslararası siyasetteki etkinliklerini işleyen teoriler daha çok liberal anlayıştan beslenirler. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa bu yönde işte işlevselcilik denilen veya federalist denilen farklı manalarda kavramsallaştırmalarla işte entegrasyon teorileri üzerinden teorizasyonlar yapıldı. Bunların ortak bir özelliği vardır genel manada, özellikle son ikisi için söylüyorum. Eğer etkili bir uluslararası örgüt kurmak istiyorsanız öncelikli olarak teknik alanlardan başlayın.
Hmm.
İşte Avrupa Birliği'nin bugün gelip tıkandığı noktada odur. Bütün teknik konularda harika bir ilerleme sağlandı. Sonra ekonomik alana teşmil edildi bu. Ortak para birimi, ortak merkez bankası, bir ekonomik ve parasal birlik gerçekleştirildi. Fakat iş ortak orduya, ortak güvenlik politikasına, ortak dış politikaya gelince bir tıkanmayla şu anda karşı karşıya. Yani iş siyasal alana teşmil edilince devlet benzeri değil, bir devlet oluyorsunuz aslında.
Evet.
Yani Avrupa Hristiyan ümmetinin birleşmesi anlamına geliyor.
Hı.
Eğer aynı şey Müslümanlar için olacaksa bütün ümmetin tek bir devlet şemsiyesi altında bir araya gelmesi anlamına gelecek.
Bu ihtilaflar bu tür organizasyonlarda doğaldır diyorsunuz.
Dolayısıyla evet, ki böyle zaten çok fazla sembolik olan İslam İşbirliği Teşkilatı'nın, yani o özelliği ön plana çıkan, bence daha çok öncelikli olarak teknik konularda bir araya gelip bir işbirliği alışkanlığının geliştirilmesi lazım. Çünkü biz Müslüman toplumlar arasında maalesef teknik alanlar başta olmak üzere hemen hemen hiçbir konuda ciddi üst düzey bir işbirliği yok. Bir diyalog sorunumuz bile var. Bırakın işbirliğini. Yani biz birbirimizi tanımıyoruz bile. 1990'lı yılların sonlarında Türkiye'nin televizyonları İran'a giderken sanki Amazon derinliklerinde belgesel çeker gibi oluyorlardı. Yani yanı başlarında Orta Doğu'nun, Türkiye'nin en önemli komşu ülkesi, Orta Doğu'nun en önemli ülkelerinden birisi ve biz tanımıyorduk. Yani bu aslında ayıp olarak yetiyor. Yani bu kısmen İran tarafı için de geçerli veya Araplarla ilişkilerimizde de bu böyledir. Yani son zamanlarda belki bizim insanımız daha fazla Umre'ye, hacca gidip geliyor.
Evet.
Belki Suudi Arabistan'ı kısmen tanıyor gibi görünüyor da. Ama biz gerçekten Müslümanlar olarak birbirimizden çok uzak bırakılmışız ve kalmışız.
Evet.
Yani hem bizden kaynaklı hem dışarıdan kaynaklı, çünkü çok ciddi bir yanlış algılamalar var. Mesela Arap dünyasından olup da Türkiye'nin Müslüman olup olmadığını sorgulayabilecek kadar cehalet içinde olan insanlar da var.
Evet. Peki.
Maalesef.